Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle bir deney yapacağız. Deneyimizin ismi Mısır Yüzdürme Deneyi. Peki deneyimiz için gerekli olan malzemelerimiz nelerdir? İlk olarak karbonat, mısır, sirke, kavanoz ve bir sürahi su. Deneyimize başlamadan önce sizlere bir bilgi vermek istiyorum. Sirke ve karbonat bir araya gelince baloncuklar oluşur ve bu baloncukların içinde gaz vardır. Deneyimize başlayabiliriz. Kavanozumu açtım. İçine karbonat koyuyorum. Biraz fazla koymam gerekiyor. Ve daha sonra sürahiden suyumu alıyorum. Yeteri kadar doldurdum. Ve karıştırıyorum. İyice karıştırmam gerekiyor çünkü karbonatımın çözülmesi lazım. Yeterli. Daha sonra içine mısırlarımı atıyorum. Mısırlarım gördüğünüz gibi iç dibine çöktü. Biraz daha karıştırayım. Sonra sirkemi alıyorum. Biraz biraz döküyorum. Bekleyelim. Evet, görüyor musunuz? Sirke ve karbonat sayesinde oluşan baloncuklar sayesinde mısırımız yukarıya çıkıyor. Biraz daha koyalım. Evet çocuklar, deneyimizin sonuna geldik. Yani bu deneyimizde sirke ve karbonatın karıştırılarak bir araya gelmesiyle baloncukların oluştuğunu ve bu baloncuk ve gazın sayesinde dipteki mısırlarımızın yukarıya çıktığını, yani yüzdüğünü görmüş olduk. Sizi seviyorum.